Harika bir giriş ya. Arkadaşlar burada onuncu seviye olmuşum ve onuncu seviye oldum. Şu kilitli olan bölgeyi merak ediyordum. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben şimdi arkadaşlar sizlere P U B G Mobile'in e, Çin sürümünü göstereceğim size arkadaşlar. Çin'de nasıl oynandığını göstereceğim. Bu gördüğünüz P U B G Mobile'in Çin sürümü arkadaşlar. Şimdi oyuna gireceğiz arkadaşlar. Bir P U B G Mobile ve P U B G Çin sürümünü deneyeceğiz arkadaşlar. Bakalım arasındaki farkı göreceğiz zaten. Büyük ihtimalle arada bayağı bir uçurum gibi fark olduğunu hepiniz göreceksiniz arkadaşlar. Önce giriş lobilerine bakalım arkadaşlar. P U B G Mobile'in giriş lobisine bakıyoruz. Evet arkadaşlar, P U B G Mobile'deki Türkiye'deki sürümü bu şekilde arkadaşlar, giriş bölümü. Şimdi birazdan sizlere P U B G, P U B G'nin Çin Mobil, Çin'deki mobil sürümünün nasıl olduğunu size göstereceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sıradan bir girişi var arkadaşlar. Tabii biz hepimiz böyle alıştık, hani diyoruz çok iyi falan filan diyoruz ama P U B G Mobile'deki Çin sürümüne baktığınız zaman aradaki farkın ne kadar büyük olduğunu anlayacaksınız zaten. Evet arkadaşlar. Bunlar var gördüğünüz gibi. Basit sıradan şeyler. Burada envanter var. Envanter bölümü burada. Ee, arkaya araba koyamıyoruz burada. Bakın burada arkaya arabaya koyamıyoruz. Ee, buradaki P U B G Mobile'deki kısım burası, araba görme yeri. Böyle çeviriyorsunuz. P U B G Mobile'in kısmı. Burası da işte satın alma bölümleri arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar size buradaki Winner Pass'ı göstereceğim. Winner Pass'a bakıyoruz arkadaşlar. Ee, yanlış yere girdik herhalde. R P değil miydi? Evet, R P'ydi. Buradaki Winner Pass'a bakıyoruz arkadaşlar. Winner Pass oldukça güzel. Evet arkadaşlar. Buranın Winner Pass'ı böyle arkadaşlar. Türkiye'deki P U B G Mobile'in şeyi Winner Pass'ı böyle arkadaşlar. Roar Pass'ı böyle. Şimdi sandıklara bakalım arkadaşlar. Geçelim arkadaşlar. Sandıklar bu şekilde. Sıradan arkadaşlar. Yani çok basit. Ben Çin sürümünü gördükten sonra bunları sıradan diyorum artık arkadaşlar. İkinci sandığa bakıyoruz. Bunlar var arkadaşlar. Herhangi bir şekilde satın alma var mı arkadaşlar? Bakıyoruz şimdi. Bana normal gibi geliyor bu. Askeri sandığa bakıyoruz. Böyle şeyler var arkadaşlar. Shop'a girelim. Buradan satın alabileceğimiz bir şeyler var mı arkadaşlar? Onlara bakalım. Diğer setlere bakalım. Burada set, ödülleri al var. Bunlar var arkadaşlar ödülleri al kısmında. Elmas olaraktan bu var.
Sıradan elbiseler var. Hiçbirimizin hoşuna gitmeyeceği elbiseler. Size şunu göstermek istiyorum arkadaşlar. Şu üste bakın. Şu üstte U C yazıyor. Burada G yazıyor. G işte kartla alınan kartlar, işte ücretsiz kartlar. Buradaki gümüş, buradaki ise B P, yani oyundaki altın. Ben size bunları burada gösteriyorum ki öbür tarafta da karıştırmayın da aynı şekilde anlatıyorum. Giysilerden yani burada alabileceğimiz ne var? Burada herhangi bir şekilde giysilerden satın alamıyoruz. Bakayım şunlardan, evet. Şunlar var arkadaşlar. iki bin yedi yüz U C, işte üç yüz on beş U C. Setlere bakıyoruz. Beyaz. Ama bakın arkadaşlar, burada hep tek setler var. Yani sadece kadın seti var. Yani bu seti erkeğe giydirdiğiniz zaman erkek üzerinde tuhaf duruyor arkadaşlar. Şöyle bakayım. Bu karakterin cinsiyeti değiştirilmez diyor. Evet arkadaşlar, sadece kadın üzerine var buradaki setler. Ben bunu size söyleyeyim dedim arkadaşlar. Hem hep beraber görmüş oluruz. Aradaki farkı göstereceğim size. Tamamen yani kadın üzerine yapılmış setler. Buradaki setler benim hoşuma gitmedi şahsen. Bakayım, burada bu set bende var zaten. Bundan da bende var. Bundan da bende var. Bu setler normal arkadaşlar. Şimdi bakalım silahlardan ne alabiliyoruz burada. Buradaki silahlardan alabileceğimiz, satın alabileceğimiz bir silah var mı? on bin sekiz yüz G istiyor bu vahşi çöl. yüz yetmiş altı istiyor kadın gözyaşları kübü. Bu da sandıktan çıkıyor. Bu da sandıktan çıkıyor. on bin sekiz yüz G istiyor. Çok pahalıya satıyorlar arkadaşlar burada, bakın. Benim size anlatmak istediğim aradaki farkı göstereceğim zaten. Çok pahalıya satıyorlar. Bunlar da ucuz. Ucuz, ucuz şeyler arkadaşlar. Şimdi gelelim buradaki modlara arkadaşlar. Bakın burada mod olarak arena eğitimi, silah oyunu ve otorite taarruz var arkadaşlar. Ev alanı olarak ağır silah var. Eğlence olarak hızlı maç, keskin nişancı ve savaş var. Bir de Metro Royale var arkadaşlar bizde. Bu beş tane bölüm var bizde.
Hi, stranger. You always get into fights, right?
Şimdi arkadaşlar modlarda gördüğünüz gibi klasikte kaç tane harita var? bir, iki, üç, dört, beş tane harita var. iki, üç, dört, beş, evet, Livik'le beraber, yani Livik'i iki defa saymayalım. Erangel'la bir diyelim. iki, yani dört harita var toplam olarak. Şimdi arkadaşlar e, bakalım buraya. Burada böyle şeyler var. Bildiğimiz şeyler. Satın alabileceğiniz pek fazla bir şey yok burada. Şimdi geçelim. E, P U B G, P U B G Mobile'in Çin sürümüne geçelim arkadaşlar. Oradaki özelliklere de bakalım.
Pubg Mobile Çin sürümünün girişi bu şekilde arkadaşlar. Girişinde bile esaret var yani o kadar güzel yani ben size söyleyeyim. Yani indirmenizi tavsiye ederim. Oynamanız da iyi yani çok güzel bir oyun. Yani farklı tasarlamışlar. Giriş müziği yani burada girerken müziği kapatabiliyorsunuz. Müziği açabiliyorsunuz. Ama bizim oyunda böyle bir şey yok yani. Direkt oyun kendi kafasına göre müzik veriyor. Giriş olarak iki tane seçenek var. WeChat var, bir de kendi uygulamaları var. Ben WeChat'ten girdim. Şimdi arkadaşlar ne demek istediğimi anlayacaksınız. Şöyle bir çıkalım arkadaşlar. Evet, lobi bu şekilde arkadaşlar. Aradaki lobi farkına bakın. Şimdi diyeceksiniz ki lobi farkını niye böyle gösteriyorsun diyeceksiniz. Şimdi size gösteriyorum arkadaşlar. Pardon, yanlış yer oldu. Sesi kısmam lazım. Durun. Evet arkadaşlar. Arka lobi şu an bu şekilde arkadaşlar. Peki arka lobiyi değiştirebiliyor muyuz? Evet arkadaşlar. Arka lobi şu şekilde değişiyor. Hemen size göstereyim. Arka lobi arkadaşlar. Şimdi arkaya bakın. Arka lobi bu şekilde oluyor. Başka bir de bu şekilde. Gördüğünüz gibi arka lobi değiştirebiliyorsunuz. İstediğiniz şekilde koyabiliyorsunuz. Benim en çok sevdiğim arka lobi şu arkadaşlar. Hem müziği de farklı. Müziği de hoşuma gidiyor. Hem arabada arkanızda yani şurada duruyor. Çok güzel oluyor. İstediğiniz arabayı da koyabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi buraya geliyorsunuz. Buggy. Buggy'ye bakın. Motosiklet. Uaz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Toros. Arabalar her şekilde sol taraftan geliyor. Benim de en sevdiğim arka plan bu araba. Hoşuma gidiyor arkadaşlar. Çok güzel. Şimdi size arkadaşlar buranın Winner Pass'ını göstereceğim. Winner Pass'ı çok güzel arkadaşlar buranın. Evet arkadaşlar, Winner Pass'ına bakın arkadaşlar. Yani üst kısım, yani şu basit olan kısım bile, parasız alınan kısım bile dolu arkadaşlar. Her bir bölümü dolu. Bakın gördünüz mü arkadaşlar? Çok kolay para kazanılabiliyor. Set olarak burada ne var arkadaşlar? Hemen bakalım şöyle. Bakın arkadaşlar, bunu ilk başta veriyor. İlk aldığınızda, Winner Pass'ı ilk aldığınızda size bunu veriyor. Kadın ya da erkek aynı şekilde çift kıyafeti var. Şimdi geliyoruz arkadaşlar. Silah skin olarak ne veriyor?
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu şey e, kış haritasında çıkan G otuz altı C arkadaşlar. Şimdi bakalım. Burada anahtarlık var arkadaşlar. Çantaya takılan. Çantalık diyelim, anahtarlık diyelim. Pompalı var arkadaşlar. Pompalının skin'i. Dans figürü de var arkadaşlar. Aynı şekilde bomba da var arkadaşlar. Zehirli bomba. Yani sis bombası içine girdim büyük ihtimalle canım az oluyor. Bu dans figürü de gösterdik bunu. Paraşüte bakın arkadaşlar. Tamamen kendi yörelerine göre yapmışlar. Çok güzel olmuş. Bu da e, rütbe, rütbe için verilen, yani Winner Pass için verilen sandık arkadaşlar. Arka plandaki sandığı vermek için. Bu da en son kıyafet arkadaşlar. Hem kadın hem erkek için var. Buraya kadar güzel. Bakın şimdi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Winner Pass'ın bazı yerleri de var arkadaşlar bu kısmı. İlk bölümü alıyorsunuz. Burada görevler var. Bu görevleri tamamladıktan sonra alıyorsunuz. Alt kısımda da görevler var. Bunları da alıyorsunuz. Alt görevleri de yapıyorsunuz. Üst görevleri de yapıyorsunuz. İki tane görev yeri var arkadaşlar. Haberiniz olsun diye söylüyorum bunu size. Evet, buraya bakalım. Burada ekstradan alma yeri var arkadaşlar. Satın alma yeri var. Gördüğünüz gibi şans kutuları var. Burada hamle yapıyorsunuz. Örneğin şuna basıyorsunuz. Gördüğünüz gibi hamle yaparak gidiyor. Bunu siz belirliyorsunuz arkadaşlar. Buradan seçiyorsunuz. İstediğiniz yerden, yani istediğiniz haritadan istediğiniz oyunu oynatabiliyorsunuz. Soru işaretleri size karakter çıkartacak arkadaşlar. Karakter kıyafeti çıkartacak. Şimdi gelelim arkadaşlar sandık kısmına arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, en sevdiğim kısım bu. Bakın şimdi. Harika bir giriş ya. Bakın arkadaşlar, tekrar izleyin. Mükemmel. Mükemmel giriş ya. Harika yapmışlar. Setler böyle arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bir mont var. Bunlar B P alan, B P ile alınanlar. B P ile alanlar bile çok güzel yani arkadaşlar burada. Benim hoşuma gitti. Yani bir tane deneyelim bakalım sandıktan ne çıkıyor. Pantolon çıktı. Güzeldi. Şimdi arkadaşlar diğer sandıklara bakacağız. Bunlardan diğeri ise bu. Burada şans kutusunu çevirdikçe size e, o karakterlerden bir tanesi mutlaka çıkıyor. Ve şöyle girişi var arkadaşlar. Çok güzel. Animasyonu çok güzel yapıyorlar arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu setlerin tamamını şimdi size göstereceğim. Bakın bu kara bulutlu olan set bu. Diğeri de bu. Bir diğeri de bu. Şimdi arkadaşlar size anlatmak istediğim kısım şu. Buraya geliyorum. Setlere bakın. Bunlar drop şeyden, kutudan çıktığı için size şey vermiyor. E, satın alma izni vermiyor. Bakın arkadaşlar kutudan şansa çıkarsa yani. Çok iyi. Şuna bakın arkadaşlar. altı yüz seksen yen, yen ile alınıyor. Yani altı yüz seksen oyun parası ile alınıyor. E burada şimdi altı yüz seksen alabilmek için bakıyoruz şimdi burada. altı yüz seksen artı otuz sekiz, altmış sekiz yen diyor. Yani bizim para birimine göre seksen liraya tutarına denk geliyor. seksen seksen bir lira da tutarına geliyor. Bir set alabilmek için, yani bu setleri alabilmek için seksen lira vermeniz gerekiyor arkadaşlar. Çok güzel arkadaşlar. Şu setlere bakın. Hem kadın hem erkek için. Ayrı ayrı bakın. Erkek için, kadın için. Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın şimdi. Kadın için arkadaşlar. Bu da erkek için. Yani çift çift vermiş. Bizde tek tek veriyor yani. Çok saçma. Şu gülen yüzü görüyor musunuz arkadaşlar? Bu gülen yüzler emojilerin, yani kıyafetlerin hareketli olduğunu gösteriyor aldığınız setlerin. Bunlar ise hep kutulardan çıkıyor. Az önceki gördüğünüz videolardaki videolardaki kısımların hepsi burada satılıyor arkadaşlar. Kutulardan çıkıyor hepsi. Bakın arkadaşlar bu da var. Bizde böyle bir şey yok yani. Bakın erkek için olanı da ayrı. Kız için olanı da ayrı. Bizde böyle bir şey yok. Hepsi aynı. Setlere bakın arkadaşlar. Setler çok güzel. Bakın şuna. Hem kız için hem erkek için çifte ayırmışlar. Erkek için, kız için. Çok iyi yani. Bunu hem erkek hem kız da giyebiliyor. Çok iyi ince ayrıntı yapmışlar. Yani güzel olmuş. Şuna bakın. Benim demek istediğim de buydu zaten. Biz ne yapıyoruz? Bu mini eteği aynı şekilde erkeğe de giydiriyoruz. Böyle bir saçmalık mı var arkadaş ya? Ama mükemmel. Hepsi çift setli arkadaşlar. Tek setli bir şey yok. dört yüz seksen G şey alabiliyorsunuz. Kartı alabiliyorsunuz. Bakın arkadaşlar bu parayla alınan, bu bizde G olan, burada da G. Bu da bu da bu G pardon arkadaşlar beş olan G. Bu ise e, şeyden çıkıyor. Yani bu hemen size göstereyim. Buralardan çıkıyor arkadaşlar. Buradan tamamlıyorsunuz. Buradan alıyorsunuz. Buradan aldığınız sürece size çıkıyor. Evet bakın. Geldi bir tane hediye. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Buralarda hep var. Dolu buralar yani. Dolu olması hoş yani.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, sizin için lobi karşılaştırması yaptım. Yani satın alma bölümlerini karşılaştırdım. Neyin ne olduğunu size gösterdim arkadaşlar. Şimdi şuradaki çarklı kısımlara bakalım, sandıklı kısımlara. Burada birinci gün giriş yaptığınız zaman alabileceğiniz ödülleri gösteriyor arkadaşlar. Oldukça güzel veriyor ödülleri. Bakın burada da var birinci gün ödülleri. X P falan veriyor. Şimdi arkadaşlar buradaki niye hala ötüyor? Birincide almadığım bir şey mi var? Ha, burada varmış bak. Bunu görmemişim. Level atladım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın burada bir sandık var. Buradaki sandık ee, neye göre hareket ediyor? Evet, zombi moduna girmem lazım. O bölüme girmem lazım. Oradan oynamam lazım. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi süreli süresiz veriyor bunları. Burada ilk gelen kişilere veriliyor bunlar. I D kartı, isim değiştirme kartı falan. Sonra gelelim arkadaşlar, burada ne var? Bakın burada evet, yapboz. Yapboz parçası verdirmiş. Ee, beşe tamamlamamız gerekiyor galiba bu kısmı, evet. Şimdi arkadaşlar bakalım burada, pardon yanlış yere girdim. Burada A K var. Evet, yani şunu alalım. sekiz yüz seksen. Tamam. Şimdi arkadaşlar hediye kutusuna gelelim tekrardan. Buradan bir tanesi turuncu yanıyor ama hangisi bilmiyorum. Şimdi ona bakacağım. Çince bilmediğim için öğrenmek biraz zor oluyor. Evet. Şimdi arkadaşlar az önce ben bizde tam beş tane harita, e, klasik harita, e, üç tane de pardon dört tane eğlence modu T D M maçlarıyla birlikte toplam dokuz maç falan yapıyor. Şimdi buraya bakıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört ve beş. Her biri farklı arkadaşlar. altı, yedi, sekiz. Burası büyük ihtimalle, ee, şey eğlence alanı, savaş modu büyük ihtimalle. Ve burası da var. on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş tane arkadaşlar. Şu kısmı açamıyorum. Level on, level on olmam lazım. beş olana kadar zaten uğraştım. beş oldum. Şunlar açıldı. Bu ikisi açıldı. beş olduktan sonra buralar hep kapalıydı. Sadece Erangel açıktı. beş oldum. Hepsi açıldı. Fazla fazla harita var arkadaşlar. Ben size öyle söyleyeyim. Yani bize göre fazla harita var. Arkadaşlar burada onuncu seviye olmuşum ve onuncu seviye oldum. Şu kilitli olan bölgeyi merak ediyordum. Hepsi açıldı şu an arkadaşlar. Kilitli olan bölge tamamen keskin nişancı moduymuş. Yani eğlence moduymuş. Bizim burası kısmı bambaşka bir şeymiş. Şu üçlü bambaşka bir şey. Ne olduğunu bilmiyorum. Ama bununla ilgili video çekmemi istiyorsanız, yani buradaki bütün bölümlerle ilgili videolar çekmemi istiyorsanız lütfen yorum yapın, like atın, paylaşın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Eğer bu videonun devamının gelmesini istiyorsanız, yani bu haritalardan herhangi bir tanesinde oynayıp oynamamı istiyorsanız bu haritaları bana söyleyebilirsiniz. Ben de bu haritalara göre oynayabilirim arkadaşlar. Ya da oyunda görmek istediğiniz bir şeyler var mı? Daha çok var çünkü ben klasikte gördüğüm kadarıyla, e, klasikte gördüğüm kadarıyla haritanın belirli bir noktalarında şeyler var. Hmm, droplar var. O dropları patlatıyorsunuz, sana silah veriyor. Küçük droplar var. Eğer bu videonun devamını gelmesini ve e, P U B G Mobile'in Çin sürümünle oynayıp size göstermemi istiyorsanız videoyu yorum yapın ve like atın arkadaşlar. Eğer yaparsanız ben de diğer videoyu ona göre atacağım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.